İtalya Ligi takımlarından Napoli gözünü Trabzonsporlu yıldıza dikti. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Napoli, Bordo Mavili takımda forma giyen savunma oyuncusu Arseniy Batagov'u kadrosuna katmak istiyor. İtalyan kulübünün başarılı futbolcu için ara transfer döneminde Trabzonspor ile resmi temasa geçeceği öğrenildi. Karadeniz ekibi Savic ile iyi bir ikili olan Ukraynalı yıldızı 2024 yılında Zorya takımından 1,8 milyon euro karşılığında kadrosuna katmıştı. Bordo Mavili yönetimin sözleşmesi 2028 yılına kadar devam eden 23 yaşındaki futbolcu için en az 20 milyon euro bonservis bedeli talep edeceği öğrenildi. Geçtiğimiz günlerde Ukrayna milli takımına da seçilen Batagov, Trabzonspor ile çıktığı 37 karşılaşmada 2 gol ve 3 asist kaydetti. Peki Trabzonspor taraftarı bu transfer iddiaları hakkında ne düşünüyor? Batagov'u 20 milyon euroya satar mıydınız? Yorumlarda belirtin lütfen.